Her şeyden habersiz nasıl da masum uyuyor.
Çok yoruldu canım, ondandır. Ya Elif bir şey soracağım. Sen Güneş'i böyle her yere yanında mı getireceksin ya?
Şşş. Aslında bir kreşle görüştüm. Eve de yakın. Yarın gidip bir bakacağım. Sadece bunu Güneş'e nasıl söyleyeceğim onu bilmiyorum.
E canım ona da çok iyi olacaktır. Arkadaşlar falan etkinlik metkinlik yaparlar yani eğlenirler.
Bilmiyorum Fulya. Bu çocuk hem annesini hem babasını kaybetti. Tekrar kendini terk edilmiş gibi hissetmez mi? Yani benden de ayrılınca.
O mu senden ayrılamıyor yoksa sen mi ondan ayrılamıyorsun? <laughs>
Başlama yine Fulya. Ben onun iyiliği için söylüyorum.
Tamam canım biliyorum. Hem bana da böyle bir hediye gelse ben de kolay kolay ayrılamazdım herhalde.
Dila iyi misin? Konuşmak ister misin?
Şimdi değil abi, sonra konuşuruz.
Bak ne zaman konuşmak istersen ben buradayım, tamam mı?
Buyurun. Holding Operasyon Müdürü Yılmaz Göker.
Yılmaz, hemen gelip beni alman lazım.
Vay, çok mu özledin beni?
Ben evi terk ediyorum. Ben duramam daha fazla burada.
Ne? Ne demek evi terk ediyorum?
Buradan çabucak kaçıp gitmem lazım. Annem beni akıl hastanesine kapatacak.
Ne? Yuh artık.
Ya bir dur dur. Öyle kolay mı bu işler ya?
Kim kimi kapatıyormuş?
Kulaklarımla duydum Yılmaz.
Önce bir sakin ol.
Bak burada ben varım ve seni hiçbir yere bırakmam, tamam mı?
Bekle beni ve sakın kafana göre bir salaklık yapayım deme, tamam mı?
Şuradan kurtulur kurtulmaz geliyorum. Konuşacağız, halledeceğiz bunu.
Konuşacak bir şey yok. Ya gel beni al ya ben taksiye biner giderim. Bir daha da yüzümü göremezsin.
Manyak bunlar ya. Hepsi manyak.
Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun?
Yo. Sıkıldım boş boş oturmaktan da. Şöyle bir dolaşacaktım.
İyi ya.
Ne bu?
Yarınki toplantıdan birkaç not. Çalışmak sıkıntını giderir herhalde.
Bugün için yeterince teşekkür edemedim. Her şey çok güzeldi. Seni merak ettim. Tabii Güneş'i de. Yarın müsaitseniz.
Efendim? Biliyorum, dün de aradınız avukat bey. Hayır, yarın gün içinde ödeyemem. Hayır, üç gün içinde de ödeyemem, mümkün değil. Bilmiyorum.
Allah'ım ne yapacağım ben? Lütfen bana yardım et.
Güneş, ne zaman uyandın sen? Güneş, sen daha önce sinemaya gittin mi hiç? Bekle. Bak burada ne var. Sinemaya gidemiyor olabiliriz ama bak evimize getiriyoruz. Aferin sana. Gel, al bakalım şunu. Hı hı. Açalım bunu da. Ne izlemek istersin? Peki. Benim seçmemi ister misin? Tamam. İşte hazırız.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.